Merhaba, bugünkü masalımızı dinlemeye hazır mısın? Hadi başlayalım. Yumuk ve Öfke Şişesi. Yumuk adında bir martı vardı. Yumuk, dedesi Yavuz'la birlikte zaman geçirmeyi ve ondan hikayeler dinlemeyi çok seviyordu. Bir yaz günü Yumuk ve dedesi bahçede sohbet ederlerken birden dedesi Yumuk'a beyaz kumla dolu bir şişe verdi. Yumuk eline aldığı şişeyi evirip çevirdiği sırada dedesi anlatmaya başladı. Bu gizemli bir öfke şişesi. Bu şişenin gizemini bulmak için haritaya ihtiyacın olacak. Bir harita çıkarıp sözlerini sürdürdü. Şimdi bu haritayı al ve üzerindeki kırmızı yolu takip et. Haritayı merakla inceleyen Yumuk, "Burada izleyeceğim yol var ama nerede duracağımı gösteren bir işaret yok," dedi. Nerede durman gerektiğini oraya vardığında anlayacaksın yavrum. Endişe etme. Doğru yere geldiğinde şişeyi yüksek bir yerden aşağı bırak. Sonra yanıma gel ve olanları bana anlat, diyerek yapacaklarını teker teker sıraladı dedesi. Yumuk, öfke şişesinin gizemini öğrenmek için sabırsızlanıyordu. Hemen haritayı boynuna bağladı, şişeyi de kanadına takıp yola koyuldu. Yumuk haritadaki yolu takip ederken kendisini bir mahallenin tepesinde buldu. Ağaç dalından henüz yere düşmüş leziz bir cevizi paylaşamayan iri bir saksağanla hırçın bir kuzgunu kavga ederlerken gördü. Kavga Yumuk'un dikkatini çekmiş ve onu heyecanlandırmıştı. Yumuk kavgayı izlemek için önüne çıkan ilk elektrik teline kondu. Kavganın sonunda ne olacağını merak ediyordu. Ancak bir yandan da dedesiyle konuştuklarını düşünüyordu. Onu bekleyen bir görev vardı. Kavgayı unutmalı ve yola koyulmalıydı. Tam haritaya bakacakken gözü kanadının ucundaki öfke şişesine takıldı. Şişe ona az önce izlediği kavgada kaşlarını çatan saksağanla siyah tüylerini kabartan kuzgunun öfkesini çağrıştırdı. Tam o an şişeyi bırakmak için doğru yerde olduğunu hissetti. Gözlerini kapayan Yumuk, beyaz kumla dolu şişeyi yüksekten aşağı bırakıverdi.
Şişenin yere çarpmasıyla patlaması bir oldu. O da ne? Etrafa saçılan kum taneleri rengarenkti. Kırmızı, yeşil, sarı. Ortalık renk cümbüşüne dönüşüverdi. Halbuki şişe dışarıdan bakıldığında bembeyaz görünüyordu. Yumuk gözlerine inanamadı. Ortalığa saçılan kumlara ilk bakan saksağan oldu. Rengarenk kumları görünce birden durdu. Biraz önce bir parça ceviz için kuzgunla kavga ediyordu. Şimdi ise bilmediği mahalleye yalnız geldiği için pişman olmuştu. Bir yandan pençesiyle cevizi sımsıkı tutarken bir yandan da kuzgun yine saldırırsa diye ona korkuyla bakıyordu. Yanakları kızaran kuzgun ise hala öfkeliydi. Cevizi almayı başaramamıştı. Üstelik patlayan şişenin sesiyle mücadelenin bitmiş olduğunu fark etmiş, kaybettiğini anlamıştı. Şimdi yenildiği için hem utanıyor hem de kendine kızıyordu. Kavga bittikten sonra Yumuk çiçekli bahçeye dedesinin yanına döndü. Saksağanla kuzgunun öfkesini unutamamıştı. Üstelik bembeyaz kumla dolu şişenin nasıl olup da rengarenk kumlar halinde etrafa saçıldığını anlamamıştı. Olanları dedesine bir bir anlattı. Dedesi öfke şişesinin gizemini anlatmaya başladı. Şişenin içinde aslında farklı renkte kum taneleri vardı. Ancak biz onların beyaz olduklarını sanıyorduk. Öfke de şişede bir aradayken beyaz görünen kum taneleri gibidir. Öfkelendiğimizde sadece kızgın olduğumuzu zannederiz. Halbuki öfkemizin altında kızgınlık dışında başka duygular da vardır. Örneğin acı, korku, çaresizlik, üzüntü, utanç, hayal kırıklığı gibi duyguları da hissedebiliriz. Örneğin bugün tek bir ceviz için kavga ederken saksağanın oldukça öfkeli göründüğünden bahsettin. Belki sadece karnı açtı ve o açlıkla cevizi almak için kavgaya tutuşmuştu. Belki de bilmediği bir mahallede kendini yalnız hissetmiş ve kendini korumak istemişti. Belki korkmuş ve bunu belli etmek istememişti.
Rakibi kuzgunun da en az saksağan kadar öfkeli göründüğünü söylemiştin. Kim bilir, belki o da mahallesine yabancı biri geldiği için korkmuştu. Aslında sevdiklerini korumak istemişti. Belki de saksağanı nasıl yeneceğini bilmediği için kendini çaresiz hissetmişti. Ayrıca herkesin önünde kavga ettiği için utanmış da olabilir. Ne dersin?
Yumuk daha önce hiç böyle düşünmemişti. Kavgayı izlerken sadece kuzgunla saksağanın öfkesini görmüştü. Ancak artık öfke şişesinin sırrını öğrenmişti. Bundan sonra öfkelendiğinde başka hangi duyguları hissedeceğini çok merak ediyordu. Peki ya sen? Öfkenin resmini çizmek istesen bu nasıl bir resim olur? Bir kağıda ya da resim defterine çizmeyi dene. Renkli kalemlere ihtiyacın var mı? Yoksa tek renk kalem yeterli mi? Öfkeliyken kullanılmış kağıtları ya da gazete kağıtlarını yırtmayı hiç denedin mi? Sonrasında nasıl hissettiğini sevdiklerinle paylaşabilirsin. Öfkeliyken derin nefesler alıp hiç içinden ona kadar yavaşça saydın mı? Sonrasında nasıl hissettiğini sevdiklerinle paylaşabilirsin. Öfkelendiğinde küçük kağıtlara olumsuz duygu ve düşüncelerini yazıp bu kağıtları top yaparak çöp kutusuna basket atmayı hiç denedin mi? Yazmayı bilmiyorsan bir büyüğünden yazmasını isteyebilir ya da onların resmini çizebilirsin. Sonrasında nasıl hissettiğini sevdiklerinle paylaşabilirsin. Öfkelendiğinde neler olduğuna, neler hissettiğine, aklından neler geçtiğine, bedeninde neler olduğuna bak. Tüm bunları bir ağaç çizerek anlatmayı deneyebilirsin. Örneğin ağacın köklerine o anki düşüncelerini, dallarına bedeninde olanları, yapraklarına da duygularını yazabilir, çizebilir, boyayabilirsin. Bu ağaç senin öfke ağacın olsun. Bakalım nasıl bir ağaç olacak? Sonrasında bu kağıdı bir balona bağlayarak gökyüzüne bırakabilir, denize atabilir ya da toprağa gömebilirsin. Dilersen yine o kağıdı top yapıp çöp kovasına basket atabilirsin. Masalımız bu kadardı çocuklar. Masalın diğer çocuklara da ulaşabilmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.